Öncelikle hepinize iyi günler. Azelya Soft internet hizmetleri olarak video çekimlerimize başladık. Azelya Soft bildiğiniz gibi sürekli yeniliklerle karşınıza çıkıyor. Bu sefer de video çekimleriyle müşterilerinin içine ferah bir su serpiyor. Şimdi NPC item eklemeyi size göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak Navigat'a giriyoruz. Girdikten sonra oyunumuza giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra Player sekmesine çift tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada Shop bölümünü görüyoruz. Shop'a baktığımız zaman burada NPC'lerin kodlarını görüyoruz ve Shop item'deki bunun vanamlarını görüyoruz. Şimdi mesela burada bir zırh ekleyeceğiz. Örneğin zırhın kodu kaç? 40. Oyunda 9002. Bu 9002 oyuna yazarsanız örneğin zırhçı NPC'si karşınıza gelecektir. Bunun karşılığı kaçmış? 40. Bu 40'ı alıyoruz. Shop item bölümüne giriyoruz. Girdikten sonra buradan 40'ı buluyoruz. İniyoruz aşağı. Evet, 40'ı bulduk. Şimdi bunların hepsinde zırhçıda olan itemleri görüyoruz. Hepsinden birer tane eklenmiş. Mesela item ekleyeceğiz. Bu altta küçük artı sekmesine tıklıyoruz. Burada boş bir sekme çıkıyor. O sıfırı siliyoruz. Yerine 40 yazdık. Altta küçük tiki de tıklıyoruz ki onaylayalım. Ondan sonra buraya mesela örneğin bir zırh ekleyeceğiz. Size hemen bir zırh kodu göstereyim ben buradan. Mesela şuradan bir sura zırhı ekleyelim. Örneğin belirsiz plaka zırh. Kodu 11669'muş. Evet. Bu 11669'u buraya yazıyoruz ve altta küçük tik işaretine de tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra buraya 1. Bu 1 olarak sabit kalıyor. Bunu değiştirmiyoruz. Buradaki bu count dediği yer bu oyunda kaç adet olunacağını, yani NPC'de kaç adet. Bu her zaman 1 olması gerekir. Buna hiç ellemiyoruz. Bunu bu şekilde ayarladıktan sonra navigatımızdan çıkıyoruz ve oyunumuza reboot atıyoruz. Reboot attıktan sonra oyunumuza istediğiniz item eklenecektir. Kaldırmak için de aynı işlemi sağ tıklayıp delete record diyerek silebiliriz. Hepinize iyi günler diliyoruz. Azelya Soft İnternet Hizmetleri hepinize iyi oyunlar diler.